Evet kardeşlerimiz sokakta mikrofon uzatmışlar halkımıza. Bakalım neler sormuşlar. Buyurun.
Bu Rusya ile Ukrayna savaşı var. Bir Müslümanın duruşu ne olmalı? Bir de benim hanım vefat etti. Bunun için ne dualar şey yapabilirim? Bir bilgi sizi rica ediyorum.
Peki. Müslüman mazlumdan yana olmalı. Ezilen, çoluk çocuk, masum, bombalanıyorsa, vatanlarından sürülüyorsa, işgal ediliyorsa insani olarak mazlumdan yana olmalıyız. Uluslararası ilişkilerde işte jeopolitik olabilir, teopolitik olabilir, başka şeyler olabilir. Bu konularda da devletin bir planı, programı varsa onu da zedelemeden yine burada da ilkeli olacak devlet. Adalet ilkesini, eşitlik ilkesini, efendim sözüne sadık olma, vaadine sadık olma, anlaşmalar yapmışsa müşriklerle anlaşmasını bile Peygamber Efendimiz onlar bozmadan bozmadı Hudeybiye'de. Anlaşmalı olduğun ülkelerle de o adaletten ayrılmayacaksın. Bugün mesela Batı'nın ikiyüzlülüğünü bir daha gördük. Birinci ikiyüzlülüğü mazlumu bir zalimin eline bıraktı. Ukrayna'yı Rusya'nın eline bıraktı. Seyrediyor. Bir sürü planı var, onun için seyrediyor. O kadar insan, çoluk çocuk, perişan, onlar umurunda değil. Çünkü bunların kan ve gözyaşını üzerine kurdukları bir saadetleri var. İkincisi, Batı masum insanların mallarına ambargo koyuyor. Tüccarın ticaretine engelliyor. Evine el koyuyor. Adam futbol takımı çalıştırıyor, onu çalıştıramazsın diyor. Sanatçısın, sanatçını seni iptal ettim, sen sanatçı değilsin artık diyor. Onun seninle savaşla alakası yok. İnsanlık değerlerini öldürüyor. İşte bu ilkesiz olmayacak. Müslüman ülke adil olacak, ilkeli olacak. Bu ilkeler içerisinde mazlumdan yana yarayı saracak, mazlumu koruyacak, ölmesini önleyecek, bütün çabayı gösterecek, gücünü seferber edecek. Diğer türlü uluslararası ilişkilerde de o ilişkileri sözlerine, vaatlerine, anlaşmalarına mümkün mertebe sadık kalmaya çalışacak. Karşı taraf bozuncaya kadar. Karşı taraf bozarsa o zaman işler farklı atmosfere bürünebilir. Evet, ikinci bir sorusu daha vardı. Eşim vefat etti. Hangi duaları etmeliyim diye. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ölenin ardından hayır hasenat adına, dua adına ne yaparsak onun amel defterine yazılır inşallah. İza mate İbn Adem in kata amel illa biselasin Sadakatin cariyetin ev ilmin yuntefa'u bih ev veledin salihin yed'u. Bir insan öldüğü zaman amel defteri kapanır ama sadaka-i cariyesi devam ederse sevap yazılır. Dua eden bir evladı varsa hayır hasenat yapan sevap yazılır ve kendisi faydalı bir ilim, kitap, talebe yetiştirmişse onlar hizmet ettiği sürece kendisine sevap yazılır. Bu yönden de Yasin, Fatiha, Tebareke gibi sureleri dua niyetiyle, İhlas, Felak, Nas gibi sureleri dua niyetiyle onlara okuyabiliriz, hatim yapabiliriz. Bunlar da, dualar da onlara gider. Kaldı ki namazımızda Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yakumul hisab. Bütün Müslümanlara da dua ediyoruz. Namazda bile dualar onlara ulaşır. Her türlü sadakamız onlara ulaşır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.